İlk hukuk kuralları nasıl ortaya çıktı? Tanrı tarafından mı gönderildi yoksa insanlar tarafından sosyal sözleşme kurularak hukuk kurallarının oluşturulmasıyla mı meydana geldi?
Bunun için hukukun dayanağını neye temellendireceğimize bağlı. Elbette ki her toplum, ulus, yaşadığı ekonomik ve siyasi olaylar ile ilgili deneyimlerden yola çıkarak kendi hukuk kurallarını ortaya koymuştur. Bunda bir şüphe yok. Fakat benim anlatmak istediğim, gerçekten dini temellendirmeler olmasa şu an günümüzde bulunan kuralları nasıl ortaya çıkaracaktık? Tanrısal görüşe göre Tanrı ödül ceza mekanizmasını bir dizi kurallara bağlamıştır. Bu şekilde ahlaki soyut hukuk kuralları oluşmuştur. Bu ilk adımdan sonra insanoğlu bu temele dayanarak kendi somut hukuk kurallarını oluşturmuştur. Fakat materyal açıdan bakıldığında insanoğlunun Tanrı'nın varoluş mekanizmamızın zayıflığından dolayı çıkardığımız üst bilinç olduğunu görüyoruz. Bu görüşe göre Tanrı figüründen faydalananlar aslında kendileri tarafından otoriter kurallar yapmış ve kendilerine meşruiyet kazandırmıştır. Mesela Mısırlılar. Eskiden kabaca hepimizin bildiği gibi firavunlar tanrı olarak kabul ediliyor, kendi oluşturdukları inanç sistemindeki tanrıların yeryüzü temsilcisi olduğuna inanılıyor, sözleri tanrısal buyrukları olarak geçiyordu. Materyal görüşe katılıyorum. İnsanların inançlarını sömürerek, Tanrı'yı bahane ederek insanlara dayatmalar, kurallar yapılmıştır. Ama bu demek değildir ki bu suistimalle ilgili yüzlerce örnek versek de gerçekten tanrısal kaynaklı görüşleri çizip atamayız. Benim bu konu hakkındaki görüşüm ise evet, bütün normların başı ilahi bir temele dayanıyor. En güzel örneği İslamiyet. Kur'an-ı Kerim Allah'ın buyruklarıdır. Maddi manevi bütün sosyal ilişkilerimizi düzenler ve bu yeni bir şey değil. Allah insanı yarattığı andan itibaren onu başıboş bırakmamıştır. Gerçekten de iyi incelendiğinde ister fıkıh ister imani hakikatler olsun, bu mekanizmayı bir insanın geliştirdiğine inanmak bana çok güç geliyor. Çünkü kainatın başlangıcından sonuna doğru her şeyi ele alıyor. Sadece günümüzü değil, yeni bir video ile görüşmek dileğiyle.